Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Mehmet Fatih Çay. Akif Şekerleme ailesi olaraktan Ankara'ya geldik.
Evet.
Şu an için yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Bir nebze olsun yardıma ihtiyaç olanlar.
Sizin şekerleme dükkanınız mı vardı?
Bizim şekerleme dükkanımız var. Binevler bölgesinde, Kervan Pastanesi'nin az ilerisinde.
Hı hı.
Binamız yıkılmadı ama orta hasarlı bir raporu var.
Kullanılamaz durumda.
Şu an için evet, yani durum belirsiz. Taşınıp taşınmayacağımız belirsiz.
Deponuza falan bir zarar var mı?
Ürün anlamında çok bir zararımız olmadı çok şükür. Ama can kaybı olarak can kaybı yaşadık.
Başınız sağ olsun.
Çok sağ olun. Allah kalanlara sabır versin.
Çalışanlarınıza falan zarar var mı? Herhangi bir can kaybı?
Çalışanlarımızdan iki kişi vefat etti.
Aa.
Onlar da bizim ailemiz. Birisi amcam, birisi kuzenim. Allah kalanlara sabır versin.
Yani yapacak bir şey yok. Emir büyük yerden.
Evet.
Başınız sağ olsun tekrardan. Kısaca sizin ürünleri çok övüyorlardı arkadaşlar.
Çok sağ olun.
Bakın şurada badem şekeri var. Biraz sonra göstereceğim. Birileri soruyorlardı röportaj esnasında var mı diye.
Evet.
Hemen buradan başlayalım isterseniz.
Burada lokum çeşitlerimiz var.
Hepsi var. Çok güzelmiş bu.
Karışık şekilde kendi imalatımız.
Ne kadar bu?
Bunlar 200 lira 1 kilo, yarım kilo 100 lira.
Evet. Evet.
Bu yine bizim kendimize özel bir ürünümüz.
Oo, bu çok güzel.
İçi fıstıklı lokum, dışı çikolata kaplı. Bu da yine 140 lira fiyatı, yarım kiloluk.
Şu da cevizli sucuk.
Bunlar cevizli sucuklarımız.
Paketlemişsiniz. Çok güzel olmuş. Açık ürününüz yok.
Evet, biz genelde hep paket getirdik buraya, imkanlar dahilinde.
Güzel. Ne kadar cevizli sucuk?
Cevizli sucuklar 150 lira kilo fiyatları.
Evet, bir de bu şu ürün çok meşhur.
Fıstıklı tereyağlı kurabiyemiz yine bizim imalatımıza özel, evet.
Maraş'ın kurabiyesi çok meşhur.
250 lira büyük paket, küçük paket 125, evet, fıstıklı olduğu için.
Fıstıklı olduğu için. Evet. İnce çubuk şeyler.
Bunlar ince şeklinde, evet. Un sucuğumuz 150 lira yine kilo paket.
Şunlar nedir?
Bu da fıstık ezmemizin yine Akif şekerlemeye özel çikolata kaplı. Yarım kiloluk, evet, 180.
Özel paketlenmiş.
Şöyle 250 gramlık 90 lira.
Şu nedir? Arka taraftaki.
Bunlar da yine içi ceviz, dışı çikolata kakao kaplı. Prenses çikolata diye de bilinir daha çok. Bunlar da 120 lira böyle paket şeklinde yarım kiloluk.
Güzel. Hediyelik ürünlerinizin tamamı.
Biz genelde Maraş'taki şubemizde de böyle paket ürünlere ağırlık veriyoruz.
Güzel.
Daha standart bizimki biraz. Bunlar fıstık ezmelerimiz.
İki çeşit var arkadaşlar. Biri böyle kutuda, biri de şeyde.
Yarım kiloluk 180. Paketleme maliyeti var. 200 liraya geliyor bu da yine aynı şekilde.
Evet, o meşhur badem şekerimiz de burada gösterelim şöyle.
Evet, badem şekerimiz.
<laughs>
Maraş'ta her gün yaptığımız badem şekeri.
Bu taze değil mi bunlar?
Bunu dün yaptık. Zaten burada gördüğünüz kadar kaldı.
Tamam. Ne kadar bu?
Bu da 80 lira yarım kilo.
Satılıyor.
Evet.
Şurada da arkadaşlar bakın küçük küçük ürünler var.
Bunlar almak isteyen olursa ikram olarak da veriyoruz.
Böyle almak isterseniz hani tadımlık beğenip alıp
Ezme ve çikolatalı ezmemiz.
hani şu büyük kutuların şöyle küçük şekilde halisi böyle gelip bakıp alabiliyorlar.
Evet. Hı. Diğer tarafta da ceviz, tarhana, hurma, kendi yaptığımız yer fıstığı ezmesi, işte Antep fıstığı, pul biber ve çöreğimiz var.
O ürünler de size ait, evet.
Gelen olursa bekleriz. Daha çok destek çıkma anlamında gelen olursa seviniriz. Dayanışma gününe özel buradayız. Söyleyeceklerimiz bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Bol kazançlar dileriz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Moralinizi yüksek tutun. Hafta sonu yoğun geçecek.
Çok sağ olun.
Yarın dinlenerek gelin. Ankara Fuarı hafta sonu dolu dolu geçer.
İnşallah.
İğne atsan düşmez. Hatta 1,5 aydır fuar olmadığı için insanlar fuara hasret.
Evet.
Gerçekten de güzel bir kaynaşma olacak hafta sonu.
Evet.
Bugünden söyleyeyim ben size. Akşam iyi dinlenin.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Bol kazançlar.
Çok sağ olun.